Efendim esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatühü. Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun. Güç, kuvvet ve kudret Allah'ındır ve Allah'tandır Celle Celaluhu ve Celle Şanuhu. Büyüklerin İzinde programıyla elhamdülillah bugün de huzurlarınızdayız. Son programda izleri tazeleyen bir kılavuzdan, Şeyh Mevlana Halid Bağdadi Hazretlerinden Kuddüse Sirruhu, o mübarek zatın izlerini takip ediyorduk. Şimdi bu bölümde de inşallah kıymetli Adem Topal Hocam'la o izleri adım adım takip etmek üzere huzurlarınızdayız. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş bulduk.
Cümlemizden hocam.
Mevlana Halid Hazretlerini bize en çok sevdiren zat Seyyid Taha Kuddise Sirruhu'dur. Biz Nakşibendileriz ve Seyyid Taha koluna mensuplarındanız. Seyyid Taha Hazretlerine mektup yazmış Mevlana Halid Hazretleri ve şöyle diyor: kim bir iyi çığır açarsa o işlendiği müddetçe o çığırdan sevap alır. Kim de kötü bir çığır açarsa o devam ettiği müddetçe o çığırdan günah alır.
Allah
Şimdi ben bunu okuyunca bizim bu programlar, Büyüklerin İzinde programlar da aklıma geldi. Elhamdülillah biz de burada aslında bir çığır açmış oluyoruz. Allah dostlarını sevme, onların yolundan gitme, onların izini takip etme çığırı.
Elhamdülillah.
O da bizim kazancımız.
İnşallah hocam.
Bunları takip edenler de aslında, seyredenler de o çığıra ortak olmuş oluyorlar. Onu da söyleyelim.
Eyvallah hocam.
Sizlere vasiyetim şudur diyor Mevlana Halid Hazretleri Seyyid Taha Kuddise Sirruhu'ya. Size İslamiyet'i anlatan hocaya itirazı terk edin. Size İslam'ı anlatan hocaya itiraz etmeyin. Resulullah'ın dinine ittiba ve kendini aradan çek. Resulullah'ın dinine ittiba et, kendini araya girme. Kendini aradan çekip yok etmeyi bu yolun esası bil. Bu üçü olmadan bu yolda ilerleme olmaz. Varlığını gösterirsen diyor ilerlemezsin. İşte mürşitten aslında bunlar öğreniliyor. Mürşitten nasıl bir has kul olunur? O öğreniliyor. Mürşit kendisi o konuda eğitilmiş, yetiştirilmiş bir zat olduğu için, eskiler öyle derdi. Numune-i hüsnü misal oldukları için insan da onların yanında onu öğreniyor. Bir de tabii nasihatleri, sözleri, ifadeleri var. Bizim insanımız, günümüzün insanı mal, mülk, çoluk çocukla çok iftihar eder. Onun için de şöyle diyor. Hanım, çocuklar, mal ve mülk Allahu Teala'nın emanetleridir.
Amenna ve
Emanetleri istediği zaman alır diyor.
Hiç şüphesiz.
Eyüp Aleyhisselam aklıma geldi ben bunu okuyunca. Eyüp Aleyhisselam'ın çok koyunları varmış. Varlıklıymış. Bir sel geliyor, bütün koyunları ölüyor. Şeytan geliyor, diyor ki ya Eyüp koyunların hepsi öldü. Çoban kılığında geliyor. E Allah verdi, Allah aldı diyor.
Bir deprem oluyor, bütün mülkleri yıkılıyor. Şeytan gene geliyor. Diyor ki ya Eyüp, bütün binaların, evlerin, barkların yıkıldı. Diyor Allah verdi, Allah aldı. Çocukları ölüyor peş peşe. Gene şeytan geliyor. Diyor ki çocukların hepsi öldü. E diyor Allah verdi, Allah aldı. O aklıma geldi.
Eyvallah.
Burada da diyor ki mübarek Allah'ın emanetleridir. Dilediği zaman verir, dilediği zaman alır. Nefsi emmareden kurtulmanın yolunu da söylemiş nasihat olarak. Diyor ki bunun alameti, işareti insanların övmesiyle ayıplamasının senin için aynı olmasıdır. Yermeleri de, övmeleri de senin için aynıysa nefsi emmareden kurtuldun demektir diyor. Tabi bu ara çok nasihatları var. Zira büyüklerin yolunda asıl maksat mabuttur diyor. Allahu Teala'dır.
Amenna.
Önceki programda söylemiştik ya, bunların gözü Allah'ta yani.
Öyle.
Göz hep sevgili de. Biz asıl sevgiliden bahsediyoruz. O, öbürü de onun için sevilir aslında. Yani insan eşini, dostunu da yine Allah için severse kıymetlidir. İhlas ne kadar çok olursa buyuruyor, şeyhin, evliyanın yardımı da o kadar cuş eder. İhlas, halas, aynı kökten geliyor. Halis, eskiden halis zeytinyağı yazardı. Yani o tenekenin içinde zeytinyağının dışında başka yağ yok demektir o halis.
Hile hurda yok demektir.
Hile hurda yok.
Evet.
Ayçiçek yağını katıp da zeytinyağı diye satmamış yani.
Eyvallah.
İhlas sadece Allah için yapmak. Başka hiçbir ne ölüm, ne cennet, ne cehennem hiçbir endişe taşımadan sadece o razı olsun diye yapmak ihlastır. Diyor eğer kişide ne kadar ihlas olursa evliyanın himmeti de ona o kadar çok olur diyor. Zaten onun için üç tabir kullanıyorlar. İhlas, muhabbet, teslimiyet diye kullanıyorlar bu yolu. Evliyanın kalplerinden de bahsediyor. Yani demiş ya Abdullah Dehlevi Hazretleri, müminin kalbi daha kıymetlidir. Evliyanın kalbi ilahi nurların çıkıp gittiği kaynaklardandır diyor. Evliyanın kalbi ilahi nurların çıkıp gittiği ya da geldiği kaynaklardandır. Onların hoşnut olduğundan Hak Teala da hoşnut olur. Evliya hoşnutsa Allahu Teala da hoşnut olur. Onların kalplerinde yer eden büyük devlete kavuşmuştur. İşte onun için ah Şah Hazne, ah Şems-i Tebrizi demiş Mevlana. Ben ikisini çok benzetirim yani. İkisi aynı gelir bana. Mevlana'nın Kuddise Sirruhu Şems deyişiyle Gavs-ı Kasrevi'nin ah Şah Hazne deyişi beni mest eder.
Eyvallah.
Allah razı olsun, bir kardeşimiz bana Gavs-ı Kasrevi Hazretleri'nin sohbet seslerini gönderdi, kayıtlarını gönderdi.
Hmm, Kürtçe.
Kürtçe ve tevbe verişini de kaydetmişler.
Evet.
Şah Hazne'yi kendime şeyh kabul ettim diyor Kürtçe olarak. Zevkle dinliyorum arada. Allah ondan da razı olsun o kardeşimizden.
Eyvallah hocam.
Molla İzzeddin vardı, onun oğlu. Diyadinli Molla İzzeddin'in oğlu göndermiş.
Hmm.
Diyor ki bizim yolumuz İslam dinine ittiba yoludur. Yani Gavs-ı Sani Hazretleri Kuddise Sirruhu demişti ya, şeriatsız tarikat zındıklıktır. Zındık dinsiz demek, kafir demektir.
Allah muhafaza.
Onun için diyor ki Mevlana Halid Hazretleri, bizim yolumuz İslam dinine ittiba, tabi olma yoludur. Herkes elinden geldiği kadar buna çalışmalıdır. Bunları hep Seyyid Taha Hazretlerine yazmış.
Hmm.
Seyyid Taha çok büyük alim zaten. Ama hatırlatıyor. Bu aslında ona hatırlatırken bize hatırlatıyor. Bak yüz iki yüz sene yaklaşık sonra biz de bunları paylaşıyoruz.
Tabii. Eyvallah hocam.
Sohbet ediyoruz. Allah adamlarının iğnesi, dokunaklı sözleri size diyor rahatsız etmez. Zaman zaman böyle tenkit edebilirler. İlaç gibi kabul edin diyor. Allah adamlarının iğneli sözlerini ilaç gibi kabul edin. Onun için derler ki acıda şifa vardır. Mesela tatlı tehlikelidir denir. Hatta Avrupalıların şark insanına en büyük kötülüğü şekeri alıştırmasıdır derler. Mesela Osmanlı mutfağında kolay kolay şeker kullanılmaz. Şerbet çoktur ama hep tabii şeylerden elde edilir. Baldan vesaire, pekmez vesaire vesaire yani doğal diyorlar ya şimdi.
Balla. Evet. Hı hı.
Biz ona tabii diyorduk eskiden. yirmi otuz sene evvel, şimdi doğal çıktı. Namazın şart ve hükümlerini, sünnet ve edeplerini anlatan kitapları insanlara okuyup öğretmeniz çok makbuldür diyor. Namaz dinin temelidir buyuruyor Peygamber Aleyhisselam. Direğidir.
Evet.
Onun için namazsız Müslüman olmaz aslında. Fakat ben onu zaman zaman hatırlatıyorum, burada da hatırlatayım.
Buyursunlar hocam.
Ramazan geliyor, yaklaşıyor ya, üç aylar başladı.
Evet, elhamdülillah.
Oruç tutmayan insanlara karşı toplumumuzda müthiş bir tavır var. Kızıyorlar yani, kızıyoruz diyelim. Ama namaz kılmayana hiç tepki ve tavır yoktur. Ona çok şaşırıyorum. Halbuki bu dinin mübelliği, öğreticisi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki namaz dinin direğidir. O tarife göre o direk eski Kızılay çadırının ortasındaki direktir kastedilen. O direği aldın mı çaput yığını oluyor çadır. Hiçbir işe yaramıyor. Aynı şeyi kastediyor. Eğer namaz yoksa din öyle oluyor diyor senin dinin.
Ya.
Çaput yığını gibi oluyor.
Allah muhafaza.
Çünkü namaz insanı her türlü kötülükten alıkoyar. Öyle buyuruluyor zaten. Her türlü fuhşiyattan Allah-u Teala öyle buyuruyor, alıkoyar.
Evet, Kur'an-ı Kerim'de.
Ama namaz kılmayana tepki vermiyoruz. Normal gibi karşılıyoruz. Son yüzyılda böyle olmuş. İnsanlara gene Seyyid Hazretlerine yazdığı mektupta diyor ki, insanlardan gelen sıkıntılara katlanmak Allah-u Teala'nın beğendiği bir ahlaktır diyor. İşte o zaman Sultan Muhammed Saki Kuddise Sirri Hazretlerinin yanmadan pişilmez, pişmeden tatlanılmaz, tatlanmadan yenilmez. Bu sözü gönle düşüyor yani.
Sözü gönle düşüyor. Elhamdülillah.
Bir de Hacı Mahmud adlı bir müridinin menkıbesi var. Bu menkıbelere bazen kızıyorlar ya. Ama güzel bir menkıbedir.
Buyursunlar hocam.
Yüz bin kuruş dergah için harcama yapmış Hacı Mahmud ama borçlanmış, darlanmış, gelmiş mübareğe demiş ki efendim yüz bin kuruş borcum var ve darlandım artık, sıkıntıya düştüm. Bir ay sabret demiş ona. Sabredemem demiş. Öyle deyince şu örtüyü kaldır, oradaki altını al demiş. Hacı Mahmud örtüyü kaldırmış, altını almış, yerine yine bir altın olmuş. Onu almış, gene olmuş, onu almış. Tam yüz bin altın. Yani yüz bin kuruşluk altın olmuş.
Borcuna karşılık gelen altın.
Borcuna karşılık. Ondan sonra kapat demiş. Hani biz oraya buğday koymuştuk diyordu ya Hazne Kuddise Sirri. Onun gibi bunu çok garip karşılamamak lazım. Baştan beri söylüyoruz. Bunlar Allah'la iş görüyorlar. Allah için ne ki yani? Allah oraya milyarlarca altın da koysa ne olacak ki? Ol deyince oluyor. Ben şöyle düşünüyorum. Bu insanlar itiraz ederken aslında Allah'ı unutarak itiraz ediyorlar. Ya da Allah dostlarının Allah'la iş yaptığını anlamıyorlar. Yoksa sıkıntı yok. Aklımın hiç almayacağı binlerce iş söylense Allah dostları yapıyor diye saddak derim. Çünkü aklı zaten yetmez yani. Yetmiyor. Onun için hoş karşılamak lazım. Allah razı olsun. Kendisi Şam'a gittikten sonra çok camileri de tamir etmiş. Allah'ın mescitlerini onlar imar ederler diye övülmüştür Peygamber tarafından aleyhissalatü vesselam müminler. Dolayısıyla bu zat da bu işi yapmış. Bazı camilere de halifeleri görevlendirmiş. Arada gene tekrar Süleymaniye'ye ve Bağdat'a döndüğü var. Yani devamlı orada kalmamış. Böyle seyahatleri olmuş. O ara taun yani veba salgını başlıyor. Bir müridi geliyor, diyor ki bana dua edin, bana taun bulaşmasın. Ve dua ediyor, o mürit kurtuluyor. Kendisine de diyorlar ki kendinize de dua edin. Ben Allah'ın ecelinden Allah'a sığınmaktan utanırım diyor. Dua etmiyor kendisine. Onun için derler ki büyükler kendilerine dua etmezler. Ondan dolayı bize abilerimiz derdi ki siz şeyhinize dua edin. Öyle söylerlerdi. Aynen tatbik etmiş, aynen mübarek uygulamış. Ve diyor ki biz buraya aslında ölmeye geldik. Şam'a geliş sebebimiz diyor budur. Vebadan kendisi irtihal buyuruyor.
Vefat etmeden evvel İsmail Enerani diye bir halifesi var. Onu çağırıyor. Ona vasiyetlerde bulunuyor. Efendim bizi yetim mi bırakacaksınız diyor. Diyor sen varsın ya, sen sahip çıkacaksın bizim çoluk çocuğumuza. İki üç kişiyi ondan başka şey yapıyor, vasi olarak ilan ediyor.
Hı hı.
İşte servetimin üçte biriyle diyor iskat yapın. Üçte birini fakirlere dağıtın. Böyle talimatlar veriyor ve bir ev yaptırmış. Çocuklarına da diyor ki bu evde ölene kadar kalın. Buradan ayrılmayın. Kendisini Kasiyun Dağı eteklerindeki şu andaki türbesine defnediyorlar. İsmail Enerani diyor ki vefat ettikten sonra vebaya vefattan hemen önce yakalanıp hemen ölüyor. Diyor ki elini öptüğümde İsmail Enerani Kuddise Sirruhu o kadar hoş bir kokusu vardı ki dünyada hiç öyle bir koku almadım. Teni öyle kokuyordu. Sonra o kokuyu yüzüme, gözüme, vücuduma sürdüm diyor. Nispet diyoruz biz ona, nispet kokusu.
Evet hocam.
Ve çok üzülüyor tabii şeyleri, müritleri, halifeleri orada bulunan ve defnediyorlar. O ara ondan evvel iki tane oğlu vefat ediyor. Birisi Bahattin, birisi Abdurrahman isminde iki oğlu küçük yaşta vefat ediyorlar. Onları da oraya Kasiyun Dağı'na defnettiriyor. Bir başka oğlunu Urfa'da, Bağdat'tan Şam'a gelirken Urfa'da müridinin, halifesinin evinde vefat ediyor. Yanındayken diyor ki senin orada benim oğlum diyor orada öldü. Canlı yayın <laughs> haber veriyor. Bunlar böyledir yani. Sonra İsmail Enerani Hazretleri çok üzülünce diğer müritler diyor ki Allah dostlarının ölümü bir odadan bir odaya geçmek gibidir. Sonra o devrin uleması şey yapıyorlar. Bahattin ve Abdurrahman dedik değil mi oğulları? Evet.
Hı hı.
Kendinin gerekli teşhis, tekfin işlerini yapıyorlar. Ondan sonra İbn Abidin namazını kıldırıyor. Ve şöyle bir şeyi var İbn Abidin'in. Ben ona bayıldım. Kendisi diyor ki Cuma gecesi gideceğimizi zannediyoruz. Mevlana Halid Hazretleri. Ölüm demiyor, gideceğiz diyor. Seyyid Muhammed Raşid Hazretleri de evimize döneceğiz demişti Afyon'da.
Son sohbetin.
Son sohbetinde. Aynı onun gibi. İbn Abidin bir rüya görüyor. O rüyayı haber veriyor vefat etmeden evvel. Diyor dün gece Hazreti Osman'ın vefat ettiğini gördüm diyor. Mübarek de diyor ki ben onun torunuyum. O vefat edecek benim diyor.
Subhanallah.
İbn Abidin bu rüyayı anlattığı için de çok üzülüyor. Yani burada tabii çok fazla bir şey var. Yani Allahu Teala torunu dedeyle aynı şekilde gösteriyor. Bunun inceliklerine vakıf olmaya çalışmak lazım.
Akıl sır ermez hocam.
Ben burada çok bir keyif ettim onu okuduğumda. Allahu Ekber dedim. Hazreti Osman radıyallahu teala anh Zinnureyn. Hazreti Osman'ın özelliği çift nurlu oluşudur. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın iki kızına damat olmuştur Peygamber aleyhissalatü vesselam. Vefat edince Peygamber aleyhissalatü vesselam diğer kızını vermiştir kendisine.
Ve peygamberin çok sevdiği bir zattır. Çok cömert, çok takva, çok edep ehli bir zat olduğu ifade ediliyor. Hatta bir gün Peygamber Aleyhisselam otururken dışarıdan Hazreti Osman geliyor, ayağını topluyor Peygamber Aleyhisselam.
Allah Allah.
Evet. Niçin böyle yaptınız ya Resulallah diyorlar. Melekler de diyor o gelince toparlandı.
Haya timsali, edep timsali.
Haya timsali, edep timsali bir zat.
Ya.
Ha, çektikleri sıkıntılar olmamış mı? Olmuş.
İlla ki.
Onlar da başka bir alem. Onun için onları da bildiğinizde bugün yaşananlara çok şaşırmazsınız.
O imtihanlar her devirde olmuş.
Her devirde olmuş. O devirde de olmuş.
Belli.
Düşün ki İslam mezarlığına defnetmemişler ya vefat edince.
Allah Allah.
Evet. Hazreti Osman'ı hele şuna bir bak diye not düşmüşüm de onu arz etmek istiyorum.
Lütfen hocam.
Şimdi İbni Abidin cenaze namazını kıldırıyor ya.
Estağfurullah buyursunlar. Evet.
O zat şöyle diyor. Beş vakit namazda Ettehiyyatı okurken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı baş gözüyle görmezsem o namazımı iade ederim diyor. Ben de yazmışım. Hele şuna bir bak ya. Şimdi bunu niye yazdım biliyor musunuz?
Neden hocam?
Bazı yeni yetme hocalar kendilerini bu zatlarla mukayese ediyorlardı da onun için yazdım. Ya bu iş Nasara Yensur'uyla bitmiyor kardeşim yahu. Nasara Yensur'u öğrenebilirsin.
E bu zatlar ilim yetmediği için zaten gitmişler ya.
Evet. Ya diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam her ettehiyyatı okurken, çünkü ettehiyyatı Miraç'tan bize hediyedir. Miracın adeta bir anlatımıdır. Onun için öyle diyor. Yani orada diyor görmezsem. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu diye hitap eden Allahu Teala'dır Resulullah Aleyhisselatü Vesselam.
Amin.
Onun için diyor ki ben orayı okurken eğer Resulullah Aleyhisselatü Vesselam baş gözüyle görmezsem o namazı iade ederim. Böyle bir zat onun müridi.
Evet.
Mevlana Halid Hazretleri'nin müridi böyle bir zat. Tarif de var. Mevlana Hazretleri teberrük olsun. Mevlana Hazretleri uzuna yakın orta boylu, iri yapılı, buğday benizli, burnunun ortası yüksekçe, gözleri iri ve siyah, sakalı sünnete uygun olup siyahı beyazından fazlaymış. Güler yüzlü. Zaten kırk sekiz yaşında vefat etmiş. Yani daha beyazlamamıştır bile yani.
Evet.
Kolları uzunca, geniş göğüslü, vakarlı ve çok heybetliydi diyor. Şöyle bir tahayyül edebilir insan yani.
Eyvallah.
Bazı resimler de var, çizme midir artık onları bilmiyorum. Birçok peygamberin, alim ve evliyanın kabrinin bulunduğu Kasiyun Dağı'nda birçok peygamberin, alim ve evliyanın da kabri varmış o dağda. Oraya defnediliyor. Dört oğlu olmuş. Fakat üçü kendisi hayattayken vefat etmiş. Soyunun devam ettiği oğlu o, doğ, o öldükten sonra doğmuş.
Hmm.
Necmettin isminde bir oğlu. O Vefat ettikten sonra doğmuş ve soyu da ondan devam etmiş. Hatta Allah-u Alem yanlış bilmiyorsam Şeyh Siraceddin diye bir zat gelmişti. Büyükçekmece'de de dergah açmıştı Irak'tan. O zat Mevlana Halid Hazretleri'nin torunuydu diye biliyorum.
Hmm.
O da çok kıymetli bir zattı. Büyük bir veliydi, Allah makamını âli etsin.
Amin. Amin hocam.
Halifeleri var çok sayıda. Birkaç tanesinin ismini söyleyeyim yani teberrük olsun diye.
Seyyid Abdullah Hazretleri üçüncüydü değil mi? Bir önceki programda söylemiştiniz.
Üçüncü, evet. Üçüncü sırada o yani zaten.
Evet. dört yüz halifenin içinde.
dört yüz halifenin içinden ilk üç.
Eyvallah.
Çünkü zaten yetişmiş. Bir de paylaştılar ya.
Hı hı. Nispeti.
Nispeti paylaştılar.
Eyvallah hocam.
Şöyle sayılmış. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri'nin medrese arkadaşı Seyyid Abdullah Şemdini. Zaten ilk sıraya onu konmuş. Şeyh Muhammed Hafız Urfalı. Şeyh Ahmet Eğribozi, Eğribozlu. Feyzullah Erzurumi. Türkiye'den de var. Kuzey Afrika'dan gelen, feyizlerine koşan Muhammed Mağrebi, Şeyh Seyyid Esad, Sadrüddin Müfti Haydari, ondan sonra Şeyh Abdurrahman Rüzberani var. Yani çok isimler. Evet. Sadece teberrük olsun diye.
İnşallah hocam.
Dünyanın hemen hemen her tarafına halifeleri gitmiş. Ağırlıklı olarak tabii merkezi Bağdat alın, daire biçiminde çizin.
Hı hı.
İşte ta Tunus'tan, Fas'tan, oradan, e, Girit'ten, Anadolu ve Kafkaslar. Şeyh Şamil mesela halifesidir. Mevlana Halid Bağdadi Hazretleri.
Kafkas Kartalı.
Kafkas Kartalı.
Eyvallah.
Hatta savaşı kaybedince kendisine denmiş ki hatmeyi terk ettiğin için kaybettin. Eğer hatmeyi terk etmezsen kaybetmeyecektin yani.
Allah Allah.
Etmeseydin diye. Çeşitli eserler de yazmış Mevlana Halid Hazretleri. İrade-i Cüziye diye bir risalesi var. Benzeri o zamana kadar yazılmamış deniyor. Dolayısıyla Kemahlı Hacı Feyzullah Efendi de Farsça yazmış. Onu Türkçe'ye tercüme etmiş. Bir de emanet meselesi var. Onu emanetimi verin diye. Sultan Mahmud'un yanındaki saray hizmetçisi hacca gidiyor. Üsküdar. Şimdi Üsküdar biliyorsun harem bölgesi var. Harem Osmanlı'ya göre harem noktası Kabe'nin başlangıç noktasıdır.
Evet.
Harem dairesidir. Onun için harem konmuştur ismi. Onun için Üsküdar'dan, o haremden başlanırdı. Ondan sonra sanki harem sahası içindeymiş gibi hareket edilirdi. Bu zat da saray hizmetçisi de Üsküdar'a geçince mezarlıktan koşarak bir kişi geliyor. Ona diyor ki şu mektubu Mevlana Halid'e ver Şam'da. Selamımızı söyle. Alıyor ama hizmetçi unutuyor Şam'a gidince. Mevlana Hazretleri kendisiyle görüşüyor Şam valisinin yanında. Ayrılacak adamda bir hareket yok. Emanetimizi verin diyor. Bir emanetiniz yok bende diyor. Yok deyince e diyor o mezarlıktan çıkıp koşarak gelen kişi size bir mektup verdi ya. Ha, o zaman hatırlıyor. Mektubu alıyor. Ondan sonra adam gidiyor hacca. Dönüşte tekrar hareme geldiğinde, o Üsküdar'a geldiğinde o ona mektup veren zat gene geliyor. Evet, mektubu verdiniz ve işimiz görüldü diyor.
O da bir garip iştir yani.
Eyvallah hocam.
Mektup vasıtadır. Yani onlar pencereyi açıp şey yaparlar. Hatta öyle Erzurum'da anlatılır meşhur bir şey. İki tane Erzurum'dan onun için anlatmak istiyorum bu konuda.
Buyursunlar hocam.
Bir subay, Osmanlı idaresinde bir subay, babası vefat etmiş. Fakat tek evlat, mülkler sahipsiz kalmış. Onun için istifa etmek istiyor. Abdülhamit Han dönemi kabul etmiyor devlet istifayı. En sonunda Hacı Haşıl Hazretleri var Erzurum'un meşhur evliyalarından. Ona müracaat ediyor. O da dolap kapısını açıyor. Abdülhamit bunun istifasını kabul et diyor. Ve cevap geliyor ki istifa kabul edildi.
Subhanallah.
İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy diyor ki ben sabah namazına Ayasofya'ya en önce gitmek istiyordum. Fakat hiçbir zaman bir kişi vardı, onu geçemedim. Sonra tanışıyorlar. O zat diyor ki ben çok günahkar biriyim. Onun için en önce geliyorum. Allah belki affeder beni. Tövbe ediyorum. Sebep diyor ben Osmanlı'da subaydım. E, babam çok mülkü vardı. Babam vefat edince başka kardeşim yoktu. İstifa ettim. Sonra bir gün rüya gördüm. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Osmanlı ordusunu tetkike gelmiş, teftişe gelmiş. Sultan Abdülhamit Han da yanında. Bütün birlikler düzenli olarak geçerken benim komuta ettiğim birlik dağınık olarak geçiyordu. Peygamber Aleyhisselam sordu, bu birlik niye böyle dağınık? Onun komutanı istifa etti ya Resulallah. Senin istifa ettirdiğini ben de istifa ettiriyorum dedi diyor Peygamber Aleyhisselam.
Ya.
İşte onun için diyor ben o üzüntüyle, yani Haşil Baba Hazretlerinin Abdülhamit bununkini kabul et demesiyle aynı. Diğer işi de çok ilginçtir. Diğer emanet deyince o aklıma geldi. Pehlivan amca diye biri vardı Erzurum'da. Pehlivan amcanın özelliği çok alkol kullanması ama milliyetçi bir adam. Osman Bölükbaşı'nın o zaman partisi vardı, Millet Partisi diye. Osman Bölükbaşı ile beraber Erzurum'un her yerini beraber dolaşmış. Osman Bölükbaşı ayrılırken demiş ki, Osman Ağa senin elin uzundur. Ben bu alkolden kurtulmak istiyorum. Bak demiş Pehlivan, bizim böyle bir maharetimiz yok ama sana bir mektup yazayım. Onu Sami Efendi Hazretlerine götür. Yazıyor mektubu. Sami Efendi Hazretlerine geliyor İstanbul'a. Okuyor mübarek, diyor ki bizim böyle bir maharetimiz yok. Seni biz Mehmet Zahid Kotku'ya gönderelim. İskender Paşa'ya. Oraya da geliyor. O da okuyor mektubu mübarek. Diyor ki oğlum bizim böyle bir maharetimiz yok. Biz sana bir mektup yazalım. Sen onu Şeyh Seyyid Abdülhakim Hazretlerine götür. Kızıyor biraz. Erzurumlar eke olur derler. Koyuyor cebine ama gitmiyor Kasrik'e. Gelince çocukları merak ediyorlar. Ne yaptın baba? O ona gönderdi, o ona gönderdi diyor. En sonunda Bitlis'e gönderdi.
Ama mektup cebinde. Çocuklar bunu duyunca bir gün bakıyorlar ki Kasrik'e kafile var. Baba diyorlar gel, senin dediğin yere kafile var. Bindiriyorlar minibüse. O da gidiyor. Fakat aradan zaman geçmiş. Unutmuş mektubu. Gavs'ın elini öpünce Gavs bırakmıyor. O bırakmıyor, Gavs bırakmıyor. En son de demiş emanetimizi ver Gavs Hazretleri. Emaneti de hatırlayamamış demiş. Cebinde taşıdı, mektubu ver.
Ya.
Mektubu okumuş mübarek. Demiş bir daha içme. O kadar.
O, o kadar.
Pehlivan amca ondan sonra hiç ağzına sürmeden ömrü tamamladı.
Ağzına sürmemiş. Elhamdülillah.
Allah rahmet etsin.
Amin. Amin.
O, bu emanetimizi ver deyince aklıma o geldi.
Eyvallah hocam.
Pehlivan amca. Allahu Teala bunlardan ayırmasın bizi. Amin inşallah.
Amin. Amin hocam. Dilinize gönlünüze sağlık.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz. Hakkınızı helal edin.
Allah razı olsun.
Evet kıymetli dostlar, bir Büyüklerin İzinde programının daha sonuna geldik. Sürçülisan ettiysek affola, bir kusurumuz olduysa affınızı istirham ediyor. Yüzünüzden ve gönlünüzden tebessümünüz hiç eksik olmasın diyor. Bir daha görüşünceye kadar sizleri en güzele emanet ediyoruz. Muhabbetle kalın efendim.